Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yine güzel bir örnekle özellikle erkek örgülerinde çalışabileceğiniz harika bir modelle geldim. Bu modelimizi elinizde olan her kalınlıkta yünle çalışabilirsiniz. Bebek örgülerinde uygulanabilmesi için ben bir bebek yünü ve 3 numara misina şiş kullanacağım. Örneğimizin ilmek sayısını şu şekilde göstererek anlatmak istiyorum. Şuradan şuraya kadar bir adet desen sayılıyor. O yüzden toplam 18 tane ilmekten oluşuyor şuraya kadar. Bu şekilde 18 ve 18'in katlarında sayımızı attıktan sonra başlangıcı ve sonu aynı teknikle biteceği için artı 10 tane ilmek ekliyoruz. Ben de sizlere bir tam 18, bir yarım 28, 2 de kenar ilmeğiyle yani toplam 30 ilmekli bir anlatım yapacağım. İsterseniz şu şekilde modelimizin kurulumuna hemen ön yüzden başlayabiliriz. Tabii ki siz bir lastik üzerine kurabilirsiniz. Ben direkt örneği uygulamakla başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra burada bir tane düzüm var. Bunu örüyorum. Bir düzden sonra da ön yüzden 8 tane ilmeğimizi ters örgü örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 adet ilmeğimizi ters ördükten sonra buraya 10 ilmekten oluşan bir lastik çalışacağız. 2 tane düz de modele başlayacağız ve 10 ilmek üzerine kuracağız. 2 ilmek düz. Hemen yanına 2 ters örüyorum ve 4 ilmek oluyor. Tekrar 2 düz örüyorum. 6 ilmek. Tekrar 2 ters, 8 ilmek. Ve en son yine 2 tane daha düz örüyorum ve 10 ilmekten oluşan bir lastik diyebilirim. 2 düz, 2 tersle başlayıp, 2 düzle başlayıp 2 tersle, 2 düzle biten, konuşamadım birden, bir lastik çalışıyoruz buraya. Daha sonra bu bir desen sayılıyor. Bunun tekrar şeklinde bütün sıranızı yapıyorsunuz. 8 ters ve lastik örgümüz. Sona geldiğimizde yine 8 tersle örneği tamamlayacağız. İpimi öne bıraktım ve 8 adet ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şimdi başlarken kenar ilmeğimizden sonra bir tane düzümüz vardı. Bu bir tane düz en başta ve bir tane düz de en sonda bizim artı ilmeklerimizin içine giriyor. Kafanız karışmasın. Onlar o şekilde devam edecek arkadaşlar. Yine bakın sonda bir düzüm var başlangıçta olduğu gibi kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bu örnekte tersi düzü her sırayı göstereceğim. Tersine döndüm. Önce bir tane tersimi örüyorum. Ön yüzdeki ters ördüğüm 8 adet ilmeği burada 8 düz olarak çalışıyorum. Ön yüzde haraşo örgüsü görülsün diye. Bir tersten sonra kenar ilmeğimizden 8 ilmeğimizi düz olarak çalıştık. Lastik örgümüze geldik. 2 ters, devamında 2 düz, yeniden 2 ters, 2 düz ve tekrar 2 ters. Toplam 10 ilmekten oluşan lastik örgü diye tabir ediyorum. Bu 2 ters 2 düz arkadaşlar bu şekilde tamamladık. 2 tersle başladık. Tersini yine 2 tersle bitirdik. Devam ediyorum. Buradaki ilmeklerimi de 8 düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğinden önce bir tane tersim var. Onu ördüm ve kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. İkinci sıramızda böylelikle tersinden bitirip ön yüze üçüncü sıraya geliyoruz. Şöyle bakalım. Bakın iki sıra üst üste ters örgümüz geldikten sonra burada bakın bir ara düz örgümüz gözüküyor. Üçüncü sırada onu yapacağız. Bir tane düzümü ördükten sonra 8 ilmeğim var. Bunların 8'ini de düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Lastik örgüme geldim. 2 düzle başlıyor. 2 düz, 2 ters, 4 ilmek. Yine 2 düz, 6, 2 ters, 8 ve 2 düz. Toplam 10 ilmek. Bunu sürekli tekrarlıyorum ki arada videoyu izlemeye başlayanlar da kaçırmasın diye. Ve 8'li ilmeğimize geldik. Onu da yine düz olarak çalışıyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Kenar ilmeğinden önce artı bir düzüm ve en son kenar ilmeğimi örerek 3. sıramı ön yüzden bitirip tersine örneğimin 4. sırasına geliyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane tersimi örüyorum. Buradaki 8 ilmekli bölüme geldik. Bunları da burada tersinde ters olarak örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Daha sonra lastik örgüme geçiyorum. Yine 2 ters, 2 düz, 4 ilmek, 2 ters, 6, yine 2 düz, 8, 2 ters, 10 ilmekli lastiğimi bitirip yine buradaki 8 adet ilmeğimi ters olarak örüyoruz. Artı bir tersim ve daha sonra da kenar ilmeğimizi örüp sıramızı bitiriyoruz. Baktığınızda şöyle ilk bölümü şurayı bitirmiş olduk. Şimdi tekrar üst üste olan iki sıra ters örgümüzü oluşturmaya geldik. 5. sıradayız. Bir tane düzümüzü örüyoruz kenar ilmeğinden sonra ipimizi öne bırakıyoruz ve tekrardan 8 adet ters ilmek örüyorum. Tıpkı birinci sırada yaptığımız gibi. Lastik örgümüze geçiyoruz. 2 düz, artık ilmekler görülüyor. 2 ters, 2 düz, 2 ters ve 2 düz. 10 ilmekten oluşan lastik örgümü bitiriyoruz. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Yine 8 adet ilmeğimizi ters olarak çalışıyoruz. Devamında kenar ilmeğimizden önce bir tane düzümüz ve daha sonra kenar ilmeğimizi örerek tamamlıyoruz. 6. sıra örneğimin tersine geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ilmek örüp 8 adet ilmeğimizi bu sırada düz olarak çalışıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daha sonra lastik örgüme geçiyorum. Tersinde 2 tersle başlıyoruz. Devamında 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters ve 8 adet ilmeğe geldiğimizde onları tersinden düz olarak örüyoruz örneğimizin 6. sırasında.
En son kenar ilmeğimden önce bir tersim var ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüze baktığımızda 7. sıradayız ve burada iki bölümü oluşturmuş oluyoruz. Her iki sıra tersin arasında bir düz olduğu için buraya bakın tam şuraya bir düz olarak öreceğiz. Ve örneğin 8. sıra tersinde yer değişikliği yapacağız. Bir düzümden sonra 8 adet ilmeğimize geliyoruz ve 8'ini de düz olarak örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 düzden sonra lastik örgümüzde 2 düzle başlıyor. Yine 2 düz, 2 ters. Lastik örgüsünde bir işlem yapmıyoruz. Sadece 8'li ilmeklerde düzler ve tersleri çalışıyoruz. Burada 10 ilmekli bir lastik örgü çalışıyoruz. 2 düzle başlayıp 2 düzle biten. Daha sonra yine 8 adet ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. En son bir düzüm de var kenar ilmeğinden önce. Onu da örüp sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi 7. sırayı bitirdikten sonra tersine 8. sıraya geçerken aynı tekniği yer değiştirerek çalışmaya başlayacağız. O yüzden önemli bir sıra. Burayı da böyle dikkatlice izlemenizi istiyorum. Yine aynı mantık, 10 sıra lastik, 8 sıra işte buradaki ters ve düz sıralarımızı yapacağız. Şöyle de gösterelim. Bakın buradaki sırayı bitirdik. Şimdi bunun üzerine buradaki lastik örgüyü kuracağız. Tersinden görüntüsü bakın bu şekilde. Ona göre yine sizler de çalışırken bakarsınız. Kenar ilmeğimizden sonra tersindeki lastik örgümüz iki tersle başlıyor arkadaşlar. O yüzden 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. 2 tane düz örüyorum ve 4 ilmek oluyor. Tekrar 2 ters, 6, ipimi arkaya aldım. 2 düz, 8 ve tekrar 2 ters örerek 10 ilmekten önce lastiğimizi hemen kenar ilmeğinden sonra kuruyoruz arkadaşlar. Lastik örgümüzü bitirince bu bölüme 8 ilmekli ilmeğimizi yapacağız. Buraya 8 tane ilmeğimizi düz olarak örerek başlıyoruz. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane ilmeğimizi de ördükten sonra bakın önce 10 ilmekli lastik, sonra da 8 düzümüzü ördük ve tekrar 10 ilmekli lastiğimizi kuruyoruz. 2 tersle başladım.
Devamında yine 2 düz, 4, 2 ters, 6, yine 2 düz, 8 ve en son 2 tane ters örerek 8. sıra tersinden örneğin yerlerini değiştirerek bu şekilde yeniden kurmuş olduk. 9. sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizden sonra lastik örgüyle modele başlıyorum. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, 6 ilmek oldu. Tekrar 2 ters, 8 ve 2 tane düz örüp 10 ilmekli lastiğimizi çalışıyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde bakın tersinde düz ördüğümüz için burada bir sıra tersimiz oluştu. Hemen onun üstüne ikinci sıra tersimizi yapacağız. O yüzden 8'ini de ters olarak çalışıyoruz. Buradan itibaren şöyle iki sıra tersimiz üst üste gelmiş oldu. Hemen lastik örgüme geçiyorum. 2 düzde başlayıp sonu yine 2 düzde biten toplam 10 ilmekten oluşan 2 düz 2 tersimizi çalışıyoruz. Tersine dönüyorum. 10. sıram oluyor. Yine kenar ilmeğimizden sonra önce lastik örgümü öreceğim. 2, 4, 6, 8 ve son 2 ile 10 tane ilmeğimizi ördük. Buraya geldik. Lastikten sonra ve 8 adet ilmeğimizi düz görülüyor fakat biz ön yüzde düz görünmesi için ters çalışıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek ters örüyoruz. Ve yeniden lastik örgümüze geçiyoruz. 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters ve kenar ilmeğim. Böylelikle 10. sıramızda bitiriyoruz. Ön yüze 11. sırama dönüyorum. Önce lastik örgümüzü yapacağız. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters ve yine 2 ilmek düz. Örneğe geldiğimizde 8 adet ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Önce lastik örgü ve 8 düz. Tekrar lastik örgümle devam ediyorum.
2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, toplam 10 ilmekten oluşuyor. En son kenar ilmeğimi örüyorum. Ve tersine 12. sıraya dönüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra 2 ilmek tersle başlayan lastik örgümüze başlıyoruz. Görüldüğü gibi 2 düz, 2 ters, 2 düz. Sayalım 2, 4, 6, 8. Tekrar 2 ters, 10 ilmeğim oldu. Buradaki 8 adet ilmeğimizi yine ön yüzde ters çıkması için 8'ini de düz olarak çalışıyoruz. 12. sıra örneğin tersindeyiz. Yine lastik örgüme başladım. 2 düz, 2 ters. 2 ters, 2 düz ve en son 2 adet tersle sıramızı bitiriyoruz. 13. sıra ön yüze geliyorum. Kenar ilmeğimden sonra önce lastik örgüme başlıyorum. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. Örneğe geldiğimizde bakın burada ikinci sıra ters örgüyü oluşturacağımız için 8'ini de ters olarak çalışıyoruz. Görüntüsü bu şekilde. Yine şöyle hızlıca lastik örgümüzü yapalım. Ve ön yüzdeki örneğimizin 13. sırasını da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Tersi 14. sıramız olacak. Kenar ilmeğimizden sonra önce lastik örgümüze başlıyoruz. 2 ters, 2 düz, yine 2 ters, 2 düz, 2 ters. 8 adet ilmekli örneğimize geldiğimizde buranın 8'ini de tersinden ters olarak çalışıyoruz. Bu 14. sıramız örneğimizin son sırası oluyor arkadaşlar. Bunu da uyguladıktan sonra ön yüze döndüğümüzde yine birinci sıradaki gibi modelimizin yer değişikliğini yaparak devam edeceğiz.
Evet, şöyle bir görüntümüz oluyor tersindeki 14. sıramızda. Birinci sırada yine lastik örgünün üzerine buradaki ters sıralarımızı çalışacağız. Ters sıraların üzerine de lastik örgümüzü kurarak yeniden yapacağız. Kenar ilmeğimizden sonra bir tane düz ilmeğimiz vardı. Onu örüyoruz. Sonrasında 8 adet ters. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Daha sonra 10 ilmekli lastik örgüme başlıyorum. 8 tersten sonra 2 düzle başlıyoruz. 2 düz, 2 ters, 4, yine 2 düz, 6, 2 ters, 8 ve 2 tane düzümüzü de örüyorum. Böylelikle 18 ilmekli bir adet desenimizi çalışıyoruz. Bir düz de önde olduğu için onunla 19 oluyor ama siz o bir düzü saymadan da devam edebilirsiniz. Sonrasında yine 8 adet tersimizi ve başta da sonda da birer tane düz ilmeğimiz olacak. Mutlaka kenar ilmeğinden önce onları da örüyoruz ve böylelikle birinci kurulum sıramızı sizlerle birlikte yeniden uygulamış oluyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit bir model. Belki tersleri düzleri karıştırırsınız diye özellikle acemi arkadaşlarım için önlü arkalı örneğin tarifini yaptım. Sonuç olarak daha büyük bir parçası bu şekilde görülüyor. Örnek kendini ilerledikçe daha net bir şekilde gösteriyor. Altına istediğiniz bir lastik uygulamasını yapabilirsiniz. Hem bir düz bir ters ya da isterseniz örneğe uysun diye iki düz iki ters olarak da çalışabilirsiniz. Model hem yakadan başlama hem de parçalı çocuk örgülerinde hepsinde çok güzel bir duruşu var. Tersindeki görüntüsü bu şekilde. Ön yüzdeki görüntüsü de bu şekilde ortaya çıkıyor. Güzel yanı da her kalınlıkta bir yünle uygulanabilir olması. O yüzden elinizde nasıl bir kalınlıkta yün varsa hepsiyle çalışabilirsiniz. Hem erkek bebeklerine hem de büyük erkek örgülerine uygulanabilecek en güzel ve en kolay modellerden bir tanesi. Umarım sizler de beğenir ve çalışırsınız arkadaşlar. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.